Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Musannif Hazretleri kafiyeye ne ile başladı? Kelime ve kelam ile başladı. Kelime ve kelamın ahvalinden bahsedeceği için kelime ve kelamın tarifini yaptı önce, tanımını yaptı. Daha sonra kelime üç kısımdır dedi. İsim, fiil ve harf olur dedi. İsim iki kısımdır. Mureb olur, mebni olur dedi. Murebi anlattı. Şimdi mebniye başlıyor. Hemen ibaremize bakalım. Mebniyi izharda son derslerde öğrendik. Son derslerde gördük. Kitabın son kısmında son 7-8 dersimizi mebniye ayırmış olduk. Yine oradan da bakabilirsiniz. Evet, bakalım el mebniyü mebni nedir diyor İbn Hacib Hazretleri. Ma o isimdir ki nasebe benzeyen, neye benzeyen? Mebniyel asli. Mebni asla. Ev veka'a veya vaki olan, ne olduğu halde vaki olan, gayra mürekkebin veya ne olduğu halde o isim diyebiliriz. Gayra mürekkebin, mürekkep olmadığı halde. Evet, terkipte olmadığı halde, yani amil kendisinde amel edecek şekilde bir mürekkep olmadığı halde, olmayarak. Mebni nedir? Mebni asla benzeyen veya mürekkep olmadığı halde vaki olan isimdir. Yani amil kendisinde amel edecek, tahakkuk edecek şekilde mürekkep olmayarak gelen isimdir. Evet, şimdi İzhar'da da anlattığımız gibi arkadaşlar neydi? Mebni iki kısımdı. Bunu irab, mahalli irapta anlatmıştık. Mahalli iraptan itibaren mebniyi anlatmıştık. Çünkü mahalli iraptan kasıt neydi? Mebni olan lafızlardı. Şimdi mebni iki kısım demiştik. Nedir? Mebni asıl olur, mebni arız olur demiştik. Mebni asıl, mebni arız. Mebni asıl dört tanedir. Harf, mazi, emir ve cümle. Harfler, fiil mazi, emri hazır ve cümleler nedir? Mebni asıldır demiştik. Bazı mebnilerde vardır ki nedir? Aslında mebni değildir. Mesela işte zamirler, ismi işaretler vesaire, yani aslında mebni olmaması gerekir. Ama mebni asla bazı yönlerden benzedikleri için ne olmuş? Mebni olmuşlardır. Bunlara da mebni arız diyorduk. Mebni arız. Ayın ile, ra ve dat ile arız, arıza, arız olmuş. Sonradan olmuş. Yani mesela ismi işaretler, işte zamirler nedir? İsimdir. Normalde isimde asıl olan ne olmasıdır? Mureb olmasıdır. İrab almasıdır. Ama bunlar şimdi sayacağımız işte mevsulat, esma-i efal, esma-i işaret, zamirler bunlar nedir? Mebni asla, mebni asıldan birine, harfe, maziye veya emre bir yönden benzediği için ne olmuş? Mebni olmuşlardır. İşte diyor Musannif Hazretleri de mebni nedir? Mebni asla benzeyen isimdir. Şimdi aşağıda sayacak zaten.
Bunların neler olduğunu. Evet, biz bu kısmı, taksimatı hatırladık. Mebni iki kısımdır. Mebni asıl olur, mebni arız olur. Evet. Mebni asla işte o benzeyenler, mebni asla benzeyenler nedir? Mebnidir. Veya gayrimürekkep olarak, yani bir terkipte amiliyle beraber gelmeyen lafızlar da mebnidir. Mesela ne diyorum? Gulam Zeyd'in diyorum. Veya işte teker teker Zeyd, Amr, Bekir diye sayıyorum. Şimdi bunların başında bir amili var mı? Yok. Terkipte bir söz öbeğinde mi söylüyorum bunları? Hayır. Zeyd, Amr, Bekir diye tek başına zikrediyorum. Veya Gulam Zeyd diyorum. Gulam Zeyd'in değil de Gulam Zeyd, Zeyd'in diyorum. Gulam nedir? Bir terkipte vaki midir? Değildir. Yani amiliyle beraber başında bir amil gelip onu etkileyecek şekilde, raf, nasb ya da cer edecek şekilde ne yapmış? Bir amille beraber zikredilmemiş, bir terkipte vaki olmamış, bir oluşumda, bir söz öbeğinde meydana gelmemiş, vaki olmamış. Nedir? Bunlar da mebnidir diyor Musannif Hazretleri. Evet. Gulam Amr, Gulam Zeyd, Gulam Bekir. Nedir bunlar? Nedir? Mebnidir. Gulam lafzı nedir? Mebnidir. Bir terkipte vaki olmadığı için, herhangi bir amille etkileşim halinde olmadığı için, mürekkep olmadığı için nedir? Mebnidir diyor. Burayla alakalı arkadaşlar notumuzu okuyalım. Daha sonra yine Molla Cami'den bakalım. Şimdi mebni lügatta bir nesne bina olunmuş, sabit kılınmış manasındadır. Yani lügat olarak bena yebni'den geliyor. İsmi mef'ul, ismi mef'ul kalıbı mebniyün. Evet, bir nesne bina olunmuş, sabit kılınmış manasındadır. İbn Hacib Hazretleri murebde terkipte bulunmak ve mebni asla bir münasebeti olmamak kayıtlarını ispat eylemekle tarifi mebnide şu iki kaydın intifası ile el mebniyyü manasebe mebniyel asli evveka gayra mürekkebin buyurmuştur. Yani Musannif Hazretleri kitabın başında hatırlayalım. Evet. Hatta gidelim. Şimdi birinci derste yine bakabilirsiniz. Bir 15. dakikadan sonra arkadaşlar Mureb'i anlatmışız. Oradan yine bakın. Mesela Mureb ne demiş? El mürekkebül lezi lem yushbih mebniyel asli. Mebni asla benzemeyen mürekkep isimdir demiş Mureb. Şimdi mebni de bunun tam tersi. Mebni asla benzeyen ve mürekkep olmayan. Bakın tarif tersine döndü. Niye tersine döndüğünü de az sonra açıklayacağız. Mureb mürekkep olarak geliyor. Cani Zeydün'deki Zeyd gibi bir amille beraber geliyor. Ve mebni asla benzemiyor. O zaman mureb oluyor. Mebni de bunun tam tersi. Evet.
Tam tersi. Ney? Mebni asla benziyor ve mürekkep olmayarak vaki oluyor. Mürekkep değil. Evet. Burada da notumuzda da bunu söylüyor. Yani murepte terkipte bulunmak ve mebni asla bir münasebeti olmamak kayıtlarını ifade etmişti. Burada da tam tersini ifade etti. Buna göre terkipte bulunmayan Zeyd, Amr, Bekr gibi isimler ve amili ile birlikte tahakkuk etmeyerek terkipte bulunanlar, mesela Gulam Zeyd'deki Gulam gibi, bunlar nedir? Mebnidir. Evet. Evet. Evet, yani buraya göre ne diyor? Yani Zeyd, Amr, Bekir hiç terkipte vaki olmamış. Hiçbir söz öbeğinde bulunmamış, mürekkep olmamış, bir oluşum içinde bulunmamış. Gulam Zeyd'de bir izafet terkibi ama başına bir amil yok. Evet, bunların ikisi de nedir? Mebnidir diyor. Evet. Gayri mürekkep vaki olan, gayri mürekkep, evet, vaki olan İbn Hacib'e göre mebnidir. Sahibül Keşşaf'a göre eğer irab almaya kabiliyeti varsa gayri mürekkep de olsa mureptir. Zeyd, Amr, Bekir gibi diyor. Evet, diğer bir görüşü de ifade etmiş. Sahibül Keşşaf ne diyor? Eğer irab almaya kabiliyeti varsa o nedir? Mureptir diyor. Zeyd, Amr, Bekir mureptir diyor. Şimdi yine mebni ile alakalı notumuzu okumaya devam edelim. Mutlak mebni iki kısımdır. Kısmı evvel mebni asıldır ki binada asıl olup, mebni olmakta asıl olup diğer mebniler mücerret bu münasebet, bir münasebet ve müşabehetten dolayı kendisinden mebnilik kesbederler. Evet, az önce ifade ettiğimiz mebni asıl. Asıl mebniler 4 tanedir. Diğer mebniler de kendisine benzeyerek zamirler, ism işaretler, düşünün bunları, ism mevsuller. Bunlar ne yapar? Ne yapar? Mebni aslı benzeyerek onlardan mebnilik kesbederler, alırlar. Bu mebni asıl dörttür. Bir harftir. Harf aslen mamul olmayıp binada asıl olmakla kemale ermiştir. Yani asla mamul değildir artık. Nedir? Tamamen mebni olmuş, binada kemale ermiştir. Mebni asıldır. İki fiili mazi. Harf deyince bütün harfler. Harfi işte cer olur, harfi işte nefi olur, harfi cezim, cezim harfi olur. Bütün harfler. Fiili mazi, ikincisi fiili mazi. Muktezil irab mevcut olmayıp fiili muzari'de olduğu gibi ismi faile müşabeheti tammesi bulunmadığından mebnidir.
Evet, fiil muzari ismi faile benzediği için, İzhar'da anlattık. Benzediği için, işte lafzen, manen, istimalen benzediği için mureptir. Ama fiil mazi bir fiil muzariye de benzemediği için, kendisinde irabı gerektiren bir şey de olmadığı için nedir? Mebnidir. Yani bu mebni aslında, dört mebni aslın neden mebni asıl olduğunu anlatıyor şu an. 3. İndel Basri'nin emir bi gayri lam. Lamsız emir, yani emri hazır, yani ünsur gibiler. Muzarat harfini hazif sebebiyle ismi faile müşabehetten çıktığı için mebnidir. Şimdi emri hazır fiil muzariden yapılır. Biliyoruz ki fiil muzarinin müfred müzekker muhatap sigasından yapılıyor. Ünsur, tensurdan yapılıyor. Fiil muzari mureb, emri hazır niye mebni? Çünkü muzarat harfini atınca, başındaki y'yi atınca emri hazıra benzerlikten çıktı. Ne oldu? Artık mureb olamadı, mebni oldu diyor. 4. Cümle kemal istiklalinde, yani istiklal bağımsız, yani tamamen bağımsızdır cümlenin hiçbir öncesiyle sonrasıyla irtibatı yoktur. Dolayısıyla böyle bağımsız olmaktan dolayı, kemal istiklalinden dolayı gayra irtibata haceti olmamakla, yani başka bir şeye bağlantılı olmaya ihtiyacı olmamakla muktezil irab, yani irabı gerektiren şey mevcut olmadığı içindir. Evet, yani onun makabliyle zaten bir ilişkisi yoktur ki bir amil tarafından nasıl yani mureb olsun, nasıl irab alsın. Evet, o kadar bağımsızdır ki başka bir şeye, öncesinden sonrasından başka bir şeye ihtiyacı yoktur ve artık nedir? Mebnilikte kemal seviyesindedir ve mebnidir, yani irabı gerektirecek bir şey onda bulunamaz. Çünkü irtibatı yoktur zaten makabliyle. Evet, ikinci kısım. Şimdi mutlak mebni iki kısımdır dedik. Kısmı evvel mebni asıldır dedik. Şimdi ikinci kısım mebni arızdır ki mebni asla münasebet ve müşabeheti bulunmakla kendisine bina arız olmuş olandır. Evet ki aslında mesela dedik ya ismi işte ismi işaretler adı üstünde isim. Mureb olması lazım ama mebni asla, bu dört mebni asla temel o mebnilere o kadar benzerler ki ne yapmış? Onlar da mebnilik, kendilerine mebnilik arız olmuştur. Bina yani mebnilik arız olmuştur. Bunlar dahi iki kısımdır. Bir, mebni arızı lazımdır ki malayan pekku anil bina, mebnilikten ayrılmayandır denerek tarif olunur. Bunlar muzmerat, zamirler yani, esma-i işaret, mevsulat, esma-i ef'al, makâne ala vezni fial, feal, feal vezni üzerine olan fiiller. Evet, esvat, bazı mürekkebat, bazı kinayat ve bazı zuruftur, bazı zarflardır. Yine ikincisi mebniye arızı gayrı lazımdır ki ma yenfekku anil bina, binadan mebnilikten ayrılması mümkün olandır denerek tarif olunur. Bunlar da dört kısımdır. Evet.
Evet, burada almamışız ama mebni gayrı lazımlarda iki kısım diyorduk. Vacip olur, caiz olur. Bunu yine İzhar'da video 70'ten itibaren 70'ten 74'e kadar anlatmışız. İşte niyetli olarak muzafün ileyhi hasfedilen isim. Yine müfret ve marife olan münada, işte ya Zeydü gibi. Yine birinci kısmı gable ba'dü gibi. Yine sonuna elif lam gelen münada ya Zeyda gibi. Sonuna lam gelen münada ya li Zeyd gibi. Evet, yine münadanın bedeli ve lamsız matufu da münada gibidir demiştik. Yine caizül bina olanlar cümle ya da isme muzaf olan zarflar. Evet, yine la'nın tekrar edilen la'nın müfret ve nekre ismi. Yine la'nın mebni olan isminin müfret ve muttasıl sıfatı. Bunlar arkadaşlar hep biraz daha teferruat. Nerede İzhar'da gördük bunları. Yine aşağıya inşallah bırakabiliriz. Hangi video ve hangi ders, hangi dakika olduğunu oradan yine bakabilirsiniz diyelim. Evet, şimdi evet, bu mebni isimlerin mebni asla müşabeheti üç türlüdür. Yani bir isim nedir? Normalde mureptir ama işte mebni asla benzeyen bazı isimler vardır ki mebni olmuştur. Bunların mebni asla benzemesi, münasebeti, müşabeheti de, münasebetten kasıt müşabehet, benzeme. Bu benzerliği de üç türlüdür. Evet, esma-i mebninin mebni asla müşabeheti üç türlüdür. Bir, vaz'andır. Mesela bazı kinayattan olan kem, iki harf üzerine olmakla vaz'an harfe müşabih olduğu için mebnidir. Kem nedir? İki harflidir. Harfler de nedir? İki harflidir. İsimler iki harfli olmaz. Bu yüzden harfe benzediği için mebni olmuş. Yine ikincisi manen benzerler. Manen, mana itibariyle mebni asla benzemiş ve mebni olmuşlardır. Esma-i efal gibi ki bir kısmı emir, bir kısmı mazi manasına olmakla manen mebni asla müşabeheten mebnidir. Evet, bazısı fiil mazi anlamındaydı. Bazısı emre hazır anlamındaydı. Esma-i efalin aşağıda göreceğiz. Bu yüzden nedir? Mazi ve emre, mebni asıl olan mazi ve emre benzedikleri için mebni olmuşlardır. Üçüncü olarak vasfen benzerler. Vasıf özellik itibariyle muzmerat, mevsulat, esma-i işaret gibi ki muzmerat merciine, zamirler merciine, ismi mevsuller sılısına, ismi işaretler müşarun ileyhine muhtaç olmakla ihtiyaç ilel gayır vasfında harfe müşabeheten mebnidir. Yani zamir neyine muhtaç? Merciine muhtaç. Zamir mercisiz olmaz. Zamir zaten ne demek? Bir ismin yerini tutan kelime. O isme giden, yani o isme gitmesi gerekiyor. Bir merci gerekiyor ona. Dolayısıyla zamirler merciine muhtaç. İsmi mevsullere sıla lazım. İsmi mevsuller sılaya muhtaç. Esma işaretler müşarun ileyhine muhtaç. Dolayısıyla böyle ihtiyaç ilel gayır, yani başka bir şeye muhtaç olmak vasfında harfe benzerler. Harfler de çünkü başka bir şeye muhtaçtır değil mi? Harfler tek başlarına müstakil bir anlam ifade etmezler.
Yine bunu İzhar'ın ilk dersinde anlatmıştık sanırım. İşte fi zarfiyet anlamı içerir ama de, hani de fi dediğimiz zaman de da anlamı vardır ama müstakil yani tam bir anlam ifade etmez. Fil beyti evde dediğimiz zaman ancak bir mana ifade eder. Dolayısıyla o da başka bir isme muhtaçtır. Yani fi nedir? Tek başına bir anlam ifade etmez. Başka bir isme muhtaçtır. İşte bu zamirler, esma işaret, ismi mesuller de başka bir şeye muhtaç oldukları için bu harfe benzeyerek ne olmuş? Mebni olmuşlardır. Evet, yine esvat, sesler, veçi binası. Bunları aşağıda anlatacağız arkadaşlar. Şu an not alabilirsiniz. Esvat'ın veçi binası intifa terkibinden, yani terkipte vaki olmadığından ve bir de mahkumun aleyh ve mahkumun bih olmamakla vasfen harfe benzemekle mebnidir. Vasfen harfe müşabih olmakla mebnidir. Bu da bu şekilde harfe benzediği için terkipte vaki olmayarak, mahkumun aleyh veya mahkumun bih olmayarak vasıf itibarıyla yine böyle bu özelliğiyle harfe benzediği için mebni olmuş. Mürekkebat bazısı harf manasını mütezammin olmakla mebnidir. Harf manasını mütezammin olmayanlar diğerlerine hamledilmiştir. Evet, yine zarflar. Evet. Kimisi vasfen, kimisi manen harfe benzemekle mebnidir demişiz. Evet. Şimdi teker teker bunları anlatacağız arkadaşlar zaten. Yeri geldikçe tekrar bunlara döneceğiz. Bu şekilde mebni ne demekmiş? Mebni asla benzeyen veya terkipte olmadığı halde vaki olan bir amille beraber bir söz öbeğinde bulunmayan isimler nedir? Mebnidir demiş İbn Hacib Hazretleri. Ama Molla Cami Hazretleri diyor ki İbn Hacib yani mebniyi yine kendi mebni asıl ile tarif yapmış, bu tam bir tarif olmamış. Yani mebniyi bilmeyen bir insan için açıklayıcı bir tarif olmamış diyor. Yani mebni demek mebni asla benzeyen diyorsun ama mebni asıl ne demek? Yani sen bir şey aynısıyla tarif edilmez değil mi? Yani bir şeyi yani tanımlayacaksan başka kelimeler kullanmak, başka bir şekilde ifade etmek zorundasın. Aynısıyla ifade edemezsin. Dolayısıyla mebni mebni asla benzeyendir demekle bu diyor mebniyi bilmeyen kimse için fayda vermez bu tarif diyor. Faydalı olmamış diyor. Dilerseniz bakalım buradan da tekrar. Bu tarif mebninin mahiyetini mutlak anlamda bilip de mebni ismi bilmeyene göre muteber olabilir. Şayet bilmezse onu kendisiyle tarif etmiş sayılır. Çünkü mebninin tarifinde mebni lafzı geçmektedir demiş. Yani ben önceden mebni aslı bilmiyorsam mebni ne demek? Yani mebni mebni aslı benzeyen ama mebni asıl ne demek? Bu diyor faydalı olmamış diyor.
Evet, mebniyel asli dedi. Asıl mebniler harf, fiil mazi ve emre hazırdır. Kitabın başındaki murab tarifinde geçen, evet az önce gösterdiğimiz murebin tarifinde geçen asıl mebniye benzememek, lem yüşbih mebniyel asli demiştik. Asıl mebniye benzememek sözüyle kastedilen burada zikredilen münasebetin mevcut olmamasıdır. Zemahşeri bu münasebeti ayırma tabi tutar. Ya isim asıl mebni bir kelimenin manasını içerir. Mesela eyne gibi. Yani eyne diyor nedir? Mana itibarıyla soru edatıdır. Soru harflerine benzetilerek işte devamında söylemiş zaten. Çünkü soru hemzesinin manasını içermektedir. Evet, mana itibarıyla mebni asıldan biri olan, yani eyne mana itibarıyla mebni asıldan biri olan harfe benzediği için, hemze istifhama benzediği için ne olmuş? Mebni olmuş. Veya isim asıl mebni bir kelimeye herhangi bir özelliğinde benzer. Mesela mübhem olan, az önce okuduğumuz notun yani aslında buradan alınmış bir not. Mesela mübhem olan mevsuller, işaret isimleri ve sıfatlanan ma ve men lafızları gibi. Zira bir sılaya, yani ismi mevsul bir sılaya, bir sıfata veya daha başka bir şeye muhtaç olmaları bakımından harflere benzerler. Bilindiği gibi demiş parantez içinde harflerin de tek başına bir manaları olmamaktadır. Evet, veya isim asıl mebninin yerine vaki olur. Mesela nezali gibi. Çünkü emri hazır olan inzilin yerine vaki olmuştur. Veya asıl mebninin yerine vaki olan isme şeklen, yani veznen benzer fecari gibi. Evet, bunları da az önce ifade ettiğimiz gibi bunlar da mazi ya da emir anlamına olmakla, onların yerine kullanılmakla, bunlar da asıl mebninin yani mazi ya da harfin yerine kullanılmakla böyle ne olmuş? Mebni olmuşlardır diyor. Evet, evvaka gayri mürekkebini nasıl açıklamış Molla Cami Hazretleri? Veya amili de içinde bulunacak şekilde başkasıyla terkibe girenin gayrısıdır. Evet, buna göre Gulam Amr'ın, Gulam Zeyd'in, Gulam Bekir'in gibi sıralanan izafet terkiplerindeki muzaf mebnidir, muzafın ileyh murebtir demiş. Evet, muzaf mebnidir, muzafın ileyh murebtir. Evet. Evet, amil kendisine tahakkuk edecek şekilde terkipte vaki olmadığı için, terkipte yer almadığı için gulam ne oldu? Mebni oldu. Ama Zeyd ne oldu? Muzafın ileyhler yani mureb oldu. Şimdi musannıf murebin tarifinde el mürekkibü lezi lem yüşbih mebniyel asli demiş ve mebninin tarifinde ise terkip ve müşabehet unsurlarını yer değiştirerek mana sebe mebniyel asli evveka gayri mürekkebin demiş. Az önce ifade ettiğimiz gibi yani tersine çevirmiş tarifi. Evet, bunun nedeni olması gereken şartı iki tarifte de olmaması gereken şarttan önce zikretmektir. Çünkü o daha önemlidir.
Evet. Olması gerekeni önce söylemiş. Olması gerekenle mebni asla benzemesi. Olmaması gerekenle terkipte vaki olmaması. Evet. Murebin tarifinde de olması gereken ney? Mureb el mürekkebü lezi lem yüşbih mebniyel asli. Olması gereken mürekkep olması, olmaması gereken mebni asla benzememesi. Dolayısıyla olması gereken şartı olmaması gereken şarttan önce zikretmiş. İki tarifte de bu şekilde bir sıralama yapmış. Bu yüzden değiştirmiş yerlerini. Müşabehetle mürekkebin yerlerini. Evet, çünkü onu daha önemli görmüş. Çünkü o daha önemlidir diyor. Bu şekilde bir giriş yapmış olduk arkadaşlar mebniye. Mebninin yani burayı anladıysak zaten burada anlatacaklarımız hep buna yönelik bilgiler. İnşallah anlaşılmıştır diyelim. Not alarak dinlediyseniz anlaşılmıştır. İzhar'dan yine bakabilirsiniz. Yine o kafiyenin birinci dersinin mureb bölümüne birkaç dakika murebi anlatmışız orada. Oraya da müracaat ederseniz faydalı olacaktır diyelim. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.